Oynuyoruz. Şansa geliyor. Ve masum olduk. Aramızda iki katil var. Bakıyoruz. Kim bizi öldürecek ya da öldürmeyecek ya da biz onu teleportlayacağız. Lan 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 lan. Direkt yanıma geldi. Dur daha öldüremez. O zamana kadar ben yaparım şimdi. Herhalde bu değil yani. Ama olmadığına belki emin oldum belki ama. Lan git. Bu odada yok işimiz. Kesin biri ölecek aramızdan direkt. Al. Lan dur dur dur. Üç kişi mi? Yok artık. Ben şu an birini buradan kafadan atsam direkt o katil ki. Ee, o zaman şöyle yapacağız. Ben red dedim direkt. Attım kafadan. <clears throat> Bunlar daha yabancı lan. Ben ne yapacağım? Şimdi hepsi beni yaparsa. Yes. Yes. Hadi katil olsun. Yes. O zaman bir tane de pembe var. Çünkü pembe ve kırmızı bana verdi arkadaşlar. Bir de pembeyi oylayalım. Pembe de üçümüzün yanında dur. Üçümüzün yanında gezmiyor bu çakal. Ha geliyor. Beni en arkada bıraktınız. Ben şunu bir yapayım. Ben değilim. Tamam. Yaşı gözünün önünde seni öldürdüm. Dur lan. Lan nereye gidiyorum ben? Yanlış odaya girdim. Şuradan hemen. Önümüze biri çıkarsa nane yedik. Hemen pembenin olacağını düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya! Pembe dedim gitsin oyun. Nasıl dönüyor lan? Onlar yabancı. Ben hoca diyemiyorum ama İngilizce diyeyim. Tamam yazdım. Bana uyusunlar. Ne? Gerçek ben değilim. Pink. Lütfen verin. Hadi, hadi ya da vermeyin, hiç kimse vermesin. Aha. Adamsın. Ya bana vermiştir ya.
İnşallah bana vermemiştir. Yes. Dur lan. Mavi niye vermemiş? Böyle oyunu bitiririz. Pembe. Yes. Bu iki sahtekarı da bulduğumuz için bu oyunumuz şu an bitti. Zafer. Masumlar kazandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle gideyim. Bir de bana her yer suç atıyordu. Gördünüz mü az önce? Her sıkılmamak için kırmızı mı alayım ya? Kırmızı aldım hadi. Hayır, yanlış şapka yaptım. Heh. Her zamanki halimi yapacağım. Tamam. Lan. Bu ne? Yok. Bu ne? Yok. Benim en sevdiğim bu kardeşim. Çok havalı oldum. Acaba bu maviyi de mi yapsak? Nedir, mavi gidiyor. Hadi be, geri gitti. O zaman şu oyunu başlatın. Gözümüzü kapatıyoruz. Bakıyoruz. Açıyoruz, gözümüzü kapatıyoruz. Ya yeter. Neyse, bir şey olmaz. Hemencik gidiyoruz. Kıpırdamayacağız. Yoksa bizi öldürür lan, git. Git ha. Şuradan döneyim. Of. Aa, buradaymış şansıma. La bu değilmiş. Bu mu? Ya bir bakalım. Aa, buymuş. Oğlum yanlış yere tıklayıp durdum ya. Sen sen yanımdan git. Lan elli sekize basmadım böyle ya. dokuz üç dokuz elli sekiz işte. Ha tamam. Çıkın gidin lan. Orada birbirine. La bir gidin mavi ya. Mor git. Mor git. Mor git. Mor. Dur. Kahverengi beni korur. Dur. Hadi hepimiz buradayız yiyorsa daha gitti zaten. Dur. Dur, dur, anne. Git lan. Dur dur, bu sarı bizim yanımıza geldi mi? Düşünüyorum, bu kız mıydı erkek miydi? Kızsa ilk başta yanımıza geldi. Kız olabilir. Hadi be, kimi diyeyim oğlum? Hepsi de yabancı konuşuyor, anlamıyorum ki. Skip vote geçtim. Bakayım onlar kime vermiş.
Hadi üç, iki, bir, sıfır. Ne? Vay, siyah bana vermiş. Ben ne yaptım? Zaten iki impostordu. Yürü şuraya ya. Siyah yanıma geldi an. Ona gideceğim. Teleport bastım. Acaba kamera odasından izlesek ne olur? Adam var mı diye. Bir yerde adam illa çıkar, dur. Dur dur. Burada adam var. Dur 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 dur. Hiçbir yerde yoklar. Çıkalım buradan. Buradan yerimize yapalım. Bunu yapıyorduk en son. Yerleri de değişti. <gasps> Az önce de öyle olmamış şimdi. Oo! Tam bir şey yapacağım. Görevi bitirdiğim an bir illa teleporta basacak. Allah Allah. Ben hain demiyorum. Buluyorum. Yüzde yüz pembe olduğunu düşündüm. Adam siyah oyundan çıkmış. Ya da bulunmuş, bilmiyorum. Bulundu ya da. Nerede oyundan çıkmış. Ayrıldı bak, biri daha ayrıldı. Kahverengi. Bir de kahverengi katilmiş. Oyundan da çıkmış. Yes. Dur o zaman morsa da ne yapacağız? Şansa bu katil de olabilir, katil olmayabilir. Yes. Dur. Bu hiç konuşmayanlardan biri kimlerdi? Beyaz. Ve mavi ve mor benleydi. Mora güveniyorum. Sadece basmayın benim. Hemen şuraya gireyim. Şurada durayım. Bakayım kaç saniye kaldı ki ya. Aa! Oldu ya. Sanki oldu. Hmm. Bu yapıyor.
Sen yapıyorsan sen deli. Dur. Buysa ne yapacağım yanımda şu an? Lan git. Benim yapacağım bir şey yok. Ding ding ding. Ne? Yes. Oldu. Beyaz. Ya da ben mavi dedim. Çünkü ben mor benimle aynı kişiye oy verdim. Burada mor kardeşimiz ne en iyi mürettebat olmuş, yani en iyi masum. Burada da Haç Acur mu? Nedir? Rare Asur. Bu da bu kardeşimiz. Bu da en iyi sahtekar, yani en iyi katil olmuş. Bakıyoruz. Bu da bizim şu an olduğumuz mu? Yok. Bizim olduğumuz sayı. <laughs> Çok az. Şöyle hemen gidelim. İnşallah ben alırım. Amin. Hmm. Hmm. Uyuyorum şu an. Sessizim. Siz bakın. Yes. Arkadaşlar. <laughs> Kimi öldüreyim? Dıt dıt dıt. Ben gidiyorum. Şimdi katil şakası yapacağım. Pardon, masum şakası. Bir gelsin kafasını kasacağım. Hadi gelin lütfen. Ben şurada şaka yapıyorum. Tamam. Öldür. Ne? Bunların ne yazdığını da anlamadım ki. Neyse ben skip vote geçeceğim. Böyle de bunlar da Kisto diye bir şey yazmış. Bunlar da o redse yandım. Son on dokuz. Ne? Yes. Beyaza vermişler. Hadi görüşürüz. Görüşürüz canım. Böyle işte. Böyle böyle. Ama katil benim işte.
Kandırdık. Yeşile bakın. Tamam, ben bu görevi yapmışımdır diye. Bu odada yok görevim. Bir kişi öldürmem lazım. Hiç öldürmedim. Elime gelsin o bir kişi. <gasps> Of ya. Durun. Ben pink diyeyim zaten. Oyunda az kişi kaldı. Durun lan, bir de pink atılıyormuş. Yes. Ben bir turuncuyu öldürüp geleceğim. <laughs> Hadi bir kişi. Yapacak bir şey yok. Gidip öldüreceğiz. Herhalde şu kapalı yeşil diyecekler ben dediğim. Lan veremedim. Veremedim, durun. Verilmiyor. Sadece sekiz var mı verildi? Oh oh, yandan yandan. Turuncu görüşürüz. <laughs> Turuncu da gitti. Ama taklitçi değildi. Biziz biziz.
Yes! Hiç kimse öldürmeden oyunu kazanan ben ve arkadaşım. Benim arkadaşım değil de. Durun lan, acaba istek mi alsam? Adı ne? V mıydı? V ile başlayan bir şeydi. V ile başlayan şey dedim. Bak hangisiymiş? Harbi Vaseymiş. Aa, bu da kabul etti. Tamam o zaman arkadaşlar. Videomuzu burada. Çok güzel bir video oldu. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Yanımıza bir turuncu geldi. Hadi sonlandıralım.